Evet, herkese merhaba öncelikle. Belde başkanımıza, e, belediye başkanımıza, bizim her zaman belediye başkanımız, sevgili Gülpınar halkına öncelikle merhaba diyorum.
Biz de kahvede oturuyoruz. Oradan beraber salonda böyle. Hadi görüşürüz. Tamam hadi.
İsmim Bülent Öz. Çan'da oturmaktayız. Çan'da gıda toptan satıcılığı, inşaat ve turizm şirketlerinde ticaretle uğraşmaktayız. Ben şirketlerimizde yönetim kurulu başkan vekilliği, genel müdürlüğü yapmaktayım. Aynı zamanda sekiz yıldan beri de Atatürkçü Düşünce Derneği Çan Şubesi Başkanlığı'nı e, yapmaktayım. Tabii yıllarca ticarette olduğu gibi siyasette de e, halkımıza, vatandaşlarımıza hizmet eden bir aile misyonundan geliyorum. Babam seksen öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi Çan İlçe Başkanlığı'nı on iki yıl yürütmüş. İl Genel Meclis üyeliği görevlerinde bulunmuş. T R T'nin ilk muhabiri Çan'da, Cumhuriyet ve Günaydın gazetelerin ilk muhabirliğini yapmış. Annem de aynı şekilde seksen öncesi Kadın Kolları Başkanlığı ve e, sekreterlik görevlerinde bulunmuş. Annemin Cumhuriyet Halk Partisi partimize atfen yazmış olduğu şiirleri, makaleleri var. Onları bir araya getirerek eserlerini ölümsüzleştirme adına bir de kitabı var. Dolayısıyla söylediğim gibi böyle bir çizgiden, böyle bir aile misyonundan gelen biri olarak onlar gibi sizlere hizmet etmek istiyorum. Onlar gerçekten bu parti için bedeller ödemiş. Babam hatta işini gücünü kaybetmiş yeri geldiği zaman ama mücadelelerinden hiçbir zaman ödün vermemiş Cumhuriyet Halk Partisi için. Dolayısıyla ben de onların bayraklarını, mücadelelerini, hizmet aşkını daha ilerlere götürmek için sizlerin huzuruna çıktım. Ve bu uğurda gerçekten sizler için, Çanakkale bölgesi için tüm çabamı, varlığımı sizler adına adayacağıma söz veriyorum, ant içiyorum. Hatırlayacağınız gibi ben iki bin yedi genel seçimlerinde de partimizin dördüncü sıra milletvekili adayıydım. Bulunduğum sıraya bakmaksızın, hiç e, öksünmeden, yoksunmadan partimin bayrağını en iyi şekilde dalgalandırdım, mücadele gösterdim. Parti programım gereği gitmediğim köy, dolaşmadığım belde kalmamıştı. Şimdi de iki bin yedide olduğu gibi aynı heyecan ve şevkle, hatta daha fazla heyecan ve şevkle tekrar yollara düştüm. O yüzden sizlerin karşı, karşısındayım. Ve gerçekten ben vatandaşlarım için, Çanakkale bölgesi için mücadele etmek istiyorum. Sizlere hizmet etmek istiyorum. Kaldı ki şöyle bir düşüncemi paylaşarak toparlayayım. Biliyorsunuz hep şikayet ederiz. Siyasetçiler laf üretiyorlar, iş üretmiyorlar, proje üretmiyorlar. Bunlar hep birbiriyle ağız dalaşı içerisinde.
Ar- açıkçası artık vatandaşlarımız böyle bir siyaset anlayışından bıkmış durumda. Dolayısıyla ben bu bilinçle, bu anlayışta olmamak adına vatandaşlarımın sorunlarını, bölgemizin sorunlarını düşünen, onlara çözüm yolları üreten bir anlayışta olmak istiyorum. Laf değil, iş üretmek istiyorum, proje üretmek istiyorum. Bu düşünceyle yola çıktığımı ifade etmek istiyorum. Kaldı ki vatandaşlarımızın derdi şu zamanda gerçekten geçim derdi, ekonomik derdi. İnsanlar televizyon kutusundan duyduğu şeylerden artık bıktı. Kendi yaşamsal koşullarını e, düşünen bir siyasi anlayış istiyor. Günlük e, telaş, günlük hayat telaşı mücadelesi içerisinde haftamı nasıl geçirebilirim, ayımı nasıl geçirebilirim düşüncesi içerisinde sorunlarına açıkçası çare, çözüm bekliyor. Ben bu düşüncelerle yola çıktım. Vatandaşlarımın arasında bir insan olmak istiyorum. Sokakta olmak istiyorum. Fabrikada olmak istiyorum. Tarlada, bahçede sizin aranızda olmak istiyorum ve açıkçası size umut olmak istiyorum ben. Ve yine bu düşünceyle de az önce de ifade ettiğim gibi Cumhuriyet Halk Partili bir çizgi aile misyonundan gelen biri olarak ben Çanakkale'de sizlere hizmet etmek konusunda, Cumhuriyet Halk Partili konusunda, siyaset konusunda Çanakkale'de hizmet etmek konusunda sizlere e, ödün vermeden gece gündüz çalışarak Çanakkale'de bir tarih yazmak istiyorum. Yeni bir öykü yazmak istiyorum açıkçası. Ve buralara yeniden geleceğiz. Şu anda nezaket ziyaretlerinde bulunuyoruz. Vatandaşlarımız, onun öncesinde delegelerimiz ve üyelerimiz bize bir şans verirse tekrar buralara gelip buraların bölge sorunlarının nasıl çözülmesi konusunda zeytincilikle uğraşan kesim, kıyı balıkçılığıyla uğraşan kesim, hayvancılıkla uğraşan kesim, bu bölgenin hangi sorunları var, nasıl sorunları var? Tekrar bugün burada olduğu gibi daha fazla kalabalıklarla sizlerin öncülüğünde, bir takım kurumların öncülüğünde bu bölgenin hangi sorunu var raporlara döküp, belgelere döküp Ankara'ya kadar götürüp bu işi o şekilde çözme yoluna gitmek istiyorum. Yani böyle bir telefon trafiğiyle, sözle değil, belgelere, raporlara dökerek bu işi açıkçası yapmak istiyorum. Çünkü biz vekiliz, seçilebilirsek asil olan sizlersiniz. Dolayısıyla burada kimlerin, bu bölgenin hangi sorunları var? Elbette bunları en iyi bilecek olan sizlersiniz. Dolayısıyla bu konuda sizlerin söz hakkı, bu işi de, bu sorunları da çözmek için de bizlerin, ondan sonra bizlere görev düşüyor. Ben bu düşüncede bir siyasi yapıdan, siyasi bir anlayış getirmek istemiyor, istiyorum. Dediğim gibi de laf değil, iş üretmek istiyorum. Ee, ve dediğim gibi de gerçekten sizlere hizmet etmek konusunda gecemi, gündüzümü sizlere adayacağıma tekrar ant içiyorum, söz veriyorum.